Esin Gelin'in sunum masası Sakarya'ya özgü lezzetlerle öne çıkıyor. Kireçte kabak tatlısı, trileçe, ayva tatlısı, yaprak sarması, patates salatası, cupcake masadaki lezzetlerden bazıları.
Esin Gelin'in sunum masasındayız. Esin'cim bu ne lezzetler. Hayatım masa göz dolduruyor. Arkamı dönüyorum.
Burada da var.
Burada böyle bir şeyler. Ay bu dönüyor mu?
Evet.
Ay çok havalı. Bu cupcake değil mi?
Evet, cupcake.
Yani böyle bir şey mi satılıyor?
Limonlu cupcake. Ben.
Böyle bir aparat. Bu, bu bunun için mi yani?
Evet, direkt Evet, sunumluk. <laughs>
Ay çok iyi değil mi? Ben bayıldım buna.
Çok güzel. Evet.
Vallahi çok havalı. Burada bu ne?
Cevizli lokum, patatesli börek, bahçemizden geyve kirazı.
Patatesli börek. Bahçemizin erikleri ve kirazı. Arkada un kurabiyesi mi o?
Evet. O susamlı kurabiye, vişne ve ayva hoşafları var.
Dur. Bak bunu görmüyorsun, tam arkana geliyor.
O bal kabaklı kurabiye.
Bal kabaklı kim yaptı bunu?
Evet. Onu çok sevdiğimiz bir ablamız yaptı.
Vay canına, şimdi ısırınca içinden bal kabağı mı çıkıyor?
Evet.
Ay merak ettim.
Evet, onun ezmesi.
Dur bunu buraya <laughs> koyacağım. Bal kabağı buraların çok meşhurdur çünkü.
Evet, Sakarya'nın meşhur.
Ay vallahi ellerine sağlık herkesin. Peki sen neler yaptın bir anlat bize.
Teşekkür ederim, afiyet olsun. Ben mercimek salatası yaptım.
Evet.
Bahçemizden yine hafta sonu topladığımız bezelyeler, babaannemin bahçesinden zeytinyağlı bezelye.
Aa taze, buna ne deniyor? Ne be, kabuklu bu, ne deniyordu buna?
O, onu bilmiyorum ama o irileştiğinde içindeki o taneleri araka falan diyebiliyoruz biz ama bezelye bu daha taze, tam dolgunlaşmamış.
Osmancık mı diyorlar? Ne diyorlar? Bunun bir ismi vardı. Evet. Ha evet. Körpeyken, körpeyken o kabuklarıyla yeniliyor. Taze fasulye gibi.
Aa, onu bilmiyorum.
Evet.
Biz bu şekilde zeytinyağlı yapıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel bir tanem. Ellerine sağlık.
Magnolia'mız var haşhaşlı. Yine bunlar da babaannemin yaptığı reçeller. İncir, dut ve portakal reçeli.
Wow.
Evet. Orada yine e, kestane şekerinden esinlenilmiş sanırım.
Kabak.
Bal kabağı şekeri deniliyor.
Kireçte kabak o. Kireçte kabak diyorlar ona.
Evet, evet.
Kıtır kıtır oluyor. Hiç yemiş miydin insanlar?
Evet, doğru.
Kireçte kabak.
Yemedim.
Evet evet o kıtır kıtır oluyor. Trileçe galiba.
Trileçe onu annem yaptı.
Evet. Sonra wow.
Keşkek var meşhur Sakarya'nın dartılı keşkek.
Dartlı keşkek. Dart neydi?
Evet, dartı diyorlar.
Süt kreması mıydı?
O ineğin e, kaymağından, bu sütün kaymağını biriktiriyorlar.
Kaymağını
O süt kaymağıyla yapıyorlar. Öyle biliyorum.
Ay, Allah Allah. Bunu yiyorsun koşarak hayatım. Çıkıp gidiyorsun İstanbul'a doğru.
Evet.
Şu ne?
O da ayva tatlısı. Bizim memleketimiz Geyve.
Aa.
Geyve'de ayva meşhurdur.
Geyve biliyorum.
Ayva tatlısı.
Ama kurabiyenin üstünde sanki. Kurabiyenin üstünde değil mi ayva?
Ayva, hayır hayır. Üstünde krem şanti var, ceviz. O altı ayva.
Vay canına, çok acayip.
Evet.
Kim yaptı onu?
Annem yaptı.
Vay ne hamaratsınız siz, bir ayva tatlısı var.
Evet.
Şu patates salatası.
Evet. Onunla beraber sarmalar.
Sarma. Kim yaptı bunları?
Annem, kayınvalidem destek çıktılar bana.
Çok güzel.
Birlikte yaptık.
Vallahi hanımlar bayağı iddialı gözüküyor bana göre.
<laughs> Evet, doğru.
Siz ne diyorsunuz? Senden başlayalım.
Ben masayı çok beğendim.
Evet.
Ellerine sağlık annenin de kayınvalidenin de.
Teşekkür ediyorum.
Buraları yorumlamam gerekirse bu peçete Bunu beğenmedim.
Rengini mi beğenmedin?
Kırmızıyı.
Kırmızı beğenmedim. Zaten çok da siyaha boymuşsun.
Siyah.
Aslında iyi de olmuş ama ne bileyim böyle bir hoş
Ben de katılıyorum maalesef.
Kırmızıyla ben renk katmak istedim.
durmuyor.
Çok siyah yoğunluğu var.
Evet, çok boğmuş.
Ama altın var çünkü bence yeter.
Altın var. Onun, onları da siyah yapsam bence çok daha yoğun olurdu.
Yani çünkü çok şık, inanılmaz şık, çok güzel.
Siyah gold yanına ben kırmızıyı çok yakıştırıyorum.
Hmm.
Kırmızıyla renk katmak istedim. Onlar kullanılabilir peçete.
Renk. Evet.
Sanki eğer altın olsaydı bence daha iyi.
Kırmızı katmak istedim. Çok uyumlu olurdu. Böyle bir kırmızıyı
Altın peçete.
Evet, şöyle bir.
Bunu herkes bulabilir mi ya Anastasya'cığım
patlatmak istedim siyahta. Kağıt
Bilmiyorum, sadece sadece
ya?
peçetede
sadece fikir gibi
Değil mi?
zor biraz.
yani anladım.
Bende vardı mesela. Benim
Boya.
Öyle mi?
evde vardı ama zor bulmuştum.
Aa, demek ki buldunuz.
Zor bulmuştum.
Yani
Ee, fakat yani kolay değil bulmak. Ama bu renk sizce rahatsız etti mi
evet.
Var ya,
sizi?
Kırmızıya uymadı.
güzel şeyler var
Beni rahatsız etti.
Yani tek başına
rengi.
Boya
Seni de rahatsız etti.
kırmızı.
oluyor onlar. Biraz ele yapışıyor.
Hmm.
Onlar boya oluyor yani gold. Bunun gibi değil.
Sonra bu yüzük buranın değil bence. Çok basit. Böyle bir bu kaliteli durmuyor yani.
Nerenin mesela? Boncukları mı? Bunlar benim el yapımım. Bu kumaşım çift taraflı kumaş.
Boncuğu beğenmedim.
Çok yani zaten böyle çok fazla ağır olmadığı için bunu uygun.
Çatal bıçağı çok beğendim. Aşırı güzel. Çok beğendim. Benim tarzıma da uyuyor.
Evet.
Çatal bıçakları çok güzel.
Aha.
Bunun yerine runner isterdim.
Ha, supla yerine.
Şey, suplalar yerine mi runner?
Evet, supla veya bu bu değil ya.
Supla.
Bu güzel durmuyor bence burada.
Ben bence
Öyle mi?
Sanki eski zamanların tabakları olur ya, onlar gibi.
masayla bütünlüyor. Aa, eski zaman.
Demode gibi, evet, beğenmedim.
Sen ne düşünüyorsun?
Katılmıyorum. Şık, çok şık.
Çok şık.
Çok yeni alınmış bir ürün.
Vallahi eline sağlık.
Ne benim düşüncem, ben
Çok
Teşekkür ediyorum
beğendim.
beğendim, bilmiyorum.
Anastasya'cığım.
Bardak inanılmaz güzel.
Evet, bardakları çok güzel. Ben de çok beğendim.
Çok güzel, çok her şey çok uyumlu. Sadece bu maalesef çok
Ona renk kattım.
Ha.
kusura bakma. Ve ne buldum?
Yani bence kırmızı
Çok özür dilerim. Bak yani tuzluk, tuzluk
Bir de Aslanım masası çok güzel.
Evet.
Masayı çok kapatmış.
biberlik var.
tuzlu karabiberlik evet orada.
Gördün mü oradaki altın renk ve gümüş.
Ne diğeri gümüş.
Ama o tuz karabiber diye öyle.
Aa, karışma.
Ha, ay, ay, karışmasın
Ayrışımı için
O zaman olur.
diye.
Tamam o zaman.
onu yani boyamak istemedim bilirsin diye.
O zaman hiç problem. Çok bayıldı.
Hangisi tuz şimdi, gümüş olan mı?
Büyük olan tuz,
Tuz.
Ha.
küçüğü karabiber. Gümüş
Bayıldım.
Tamam.
olan
Ama
Her şey çok
evet.
genel olarak ben masayı beğendim.
çok.
Siyah zaten benim rengim. Ben çok severim.
Ben de çok seviyorum.
Sen de seviyorsun.
Ben siyah ve gold'u bu özel sofralarımda çok
Evet, beğendim.
Evet.
tercih ederim. Çok
Peki
Yemek.
beğeniyorum.
siz nasıl buldunuz?
Ben siyah pek tercih etmediğim için bana çok koyu geldi.
Koyu mu geldi?
Evet. Of, yine mi siyah? Yemek masasının biraz iç açıcı olması gerekiyor. Yemekleri güzel göstermesi gerekiyor. Yemeklerini bitirmiş resmen.
Bakın siyah bardak bulmuş arkadaşınız ya. Bunu gözden kaçırmayın.
Evet, bardaklar güzel.
Evet, çok hoş duruyor. Ben beğendim.
Yani siyah bardak koymuş, daha ne yapsın? Ne bileyim ben, daha ne yapsın bu insan?
Bunlar tek tek alınmış galiba. Takım olarak değil.
Ayrı ayrı evet, ben bütünleştirdim.
Bu çok hoş
Hepsini sen
Ben takım yaptım.
ya. Ben bayılıyorum böyle büyük
Her şey ayrı ayrı.
Fiyatını öğrenelim mesela bu siyah bardakların fiyatını.
bardaklara.
Siyahları set olarak almıştım. Set olarak komple iki bin beş yüz T L'ydi.
Peki bunlar?
Onlar altılı. Onlar altı yüz T L'ydi. altı yüz
Çok güzel,
altı yüz T L.
T L.
uygun, çok uygun. Ama bu
Çatal bıçaklar.
Çatal bıçaklarım on iki kişilik. Onlar da iki bin beş yüz T L almıştım.
Hmm. Yemek takımlarını da soralım mı?
Yemek takımım şöyle çok uyguna aldım. Çünkü aslında bu altı kişilik bir parçaydı. Ben bunları iki parça alarak on iki yaptım.
Evet. O güzel, akıllıca.
İstediğim tarzda bulamamıştım. bin beş yüz T L O öyleydi. bin beş yüz T L'ye almıştım.
Hadi canım, gayet iyi değil mi?
Bayağı
Evet,
Çok güzel,
uyguna
gayet güzel.
maşallah.
geldi. Evet.
Kişilik.
Kendim on iki takım yaptım.
Evet, evet. Güzel. Ne diyorsunuz?
Normalde altı kişilik bir takım.
Siz devam edin hanımlar.
Ee, çatal kaşık bıçak setini tek başına çok beğendim. Ama çok siyah, gold birbirine karıştığı için.
Evet, sen o tonları sanırım sevmiyorsun.
Evet, ben siyahı sevmiyorum.
O yüzden sen tarzına pek yönelik değil. Ben de çok seviyorum.
Çok yoğun, evin diğer yerlerinde <laughs> olduğu gibi kalabalık ve yoğun geliyor bana. O yüzden
Ben
Evet.
yani yemeklerin güzel, elinize sağlık yapan
seviyorum.
Evet.
herkesin.
Teşekkür ediyorum.
Sen ne diyorsun canım?
Ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Peçeteyi beğenmedim. Aynı şekilde bunları da beğenmedim.
Hmm.
Yani parçaların tek tek çok güzel ama masada çok...
Ha, ne var burada, ben anlamıyorum. Bence çok güzel yani.
Mesela Anastasia, sana şunu sorayım. Aslında bütün kızlara sormak istiyorum. Masada mum sizce nasıl? Ben severim ama siz
Ben de çok severim.
Mükemmel.
sevmeyebilirsiniz.
Mükemmel.
Bayılırım.
Ben de severim bunu.
Ha?
Çok severim.
Nasıl sizce? Mum yakışmış mı?
Bayılırım.
Bence çok şık duruyor.
Çok şık,
Bak herkes bayılmış.
Çiçek.
çok şık.
Görsel
Değil mi?
Aynen, hiç
olarak da benim çok hoşuma gidiyor.
Bence olmalı, böyle masalar görmeliyiz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bence.
Peki bu lezzetlere bakınca sana farklı gelen bir şey oldu mu Anastasia?
Evet, farklı geldi. Bu unuttum, isim unuttum bu da.
Hangisi? Ha, kireçte kabak.
Kabak.
Evet, bu da ben
Kabak.
Çıtır kabak.
Ben de hiç
hiç evet yemedim, bilmiyorum. Ama genellikle biliyorum her şeyi.
Ha,
<laughs>
Türk gelini Anastasia.
biliyorsun, evet. Sizin peki daha önce tatmadığınız bir lezzet var mı burada?
Ben keşkekti galiba, değil mi?
Evet, keşke.
Hiç tatmadım. İlk defa.
ben de hiç
Hmm,
Öyle mi?
tatmadım.
Tatmak ister misin?
bayılıyorum çok.
Tabii.
Bu kaşık herhalde kullanabiliriz değil mi?
Evet, onu kullanabiliriz. Kendi kaşıklarımızla alabiliriz.
Şundan e, istersen al. Evet. Bak bakalım bize de fikrini söyle. Tavuklu mu etli mi bu keşkek?
Tavuklu. Evet, etli
Tavuklu keşkek.
Burada genelde tavuklu yapılıyor.
biz evet hep tavuklu yapılıyor. Etli ben de hiç bilmiyorum.
Evet.
Neyden yapılıyordu?
Buğday.
Buğdaydan değil mi?
Bu, buğday.
Buğdaydan yapılır. Bak şu mesela ayva tatlısı değişik geldi bana.
Evet. Ayva tatlısı.
Evet. Hadi
Tamam.
İsteyen olursa...
ben de keşkeğin tadına... Sen de ister misin ablacığım?
Alabiliriz.
Yo, ben alırım, size servis edeyim.
Peki şöyle alayım.
Ben de şu
Sen
Ben de
börek yapacağım.
devam et.
evet, ondan ben de bir tadına bakayım.
Hadi bakalım o zaman.
Oradan istenirse uzatabiliriz.
Yetişemiyorum bu şeylere.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun tatlım.
Anasını sana da koyayım mı canım?
Koy. Yemek masası o da çok güzel. Ee, yemek de bol bol, çok lezzetli her şey. Herkese eline sağlık. Çok güzel. Bazı tabii ki ben çok sevmedim e, peçete kırmızı. Keşke başka renk olsaydı. Daha güzeldi. Şöyle düşünüyorum ama genellikle çok güzel.
Bence masayı eleştirmediler. Dış ses. Masaya tam puan gelecek. Şu kırmızı peçeteye herhalde bundan bir puan kırmazlar.
Nazarlık olabilir.
Değil mi? Peki afiyet olsun o halde.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Şimdi düğününü izlemeye geçelim.
Aa, çok heyecanlı.
Bu lezzetlerin tadına bakalım. Hadi bakalım.
Tamam.
Koyalım artık sana.
İlişki testi yapalım mı?
Bıçağı kesmiyorsun.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi o zaman.
Evet.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.